İşte TOBB'un E Y T ile ilgili bakanlığa gönderdiği E Y T'lileri kızdıracak mektup. Habertürk yazarı Sevilay Yılman, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenlemenin iş dünyasını rahatsız ettiğini belirterek, geçen hafta Bakan Vedat Bilgin çalışmaların neredeyse tamamlandığını ve önümüzdeki günlerde meclise getirileceğini kesin bir dille ifade edince, iş dünyasının en büyük ve etkin oluşumlarından olan TOBB, devreye girmiş ve bakanlığa endişelerinin sebeplerini ve bu endişeleri giderecek yöntemleri de anlatan bir mektup iletmiş. Bakan Bilgin, varılan bu noktadan geri adım atıp da iş dünyasının bu önerilerini dikkate alır mı bilemiyorum. Umarım almaz. Zira kendilerinin de açıkladığı üzere toplam bir buçuk milyon insan düzenlemenin kesinlikle hayata geçeceğine büyük umut bağlamış durumda diye yazdı. TOBB'un E Y T'lilerle ilgili endişelerini bakanlığa ilettiği mektubu yayınlayan Yılman, İstanbul Ticaret Odası'nın da düzenlemeden ötürü ciddi bir kıdem tazminatı yükümlülüğü nedeniyle kaygılarını paylaştığını dile getirdi. TOBB'un Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ilettiği mektup şu şekilde. iki bin yirmi üç yılında asgari ücret artışına bağlı olarak emekli olacaklara yapılacak yüklü kıdem tazminatı ödemeleri işletmelerin finans ihtiyacını artıracak. E Y T yasalaştığında firmalara göre değişmekle birlikte iş gücü kaybı ortalama yüzde yirmi olacak. İşletmelerde kırk beş elli beş yaş kuşağında en etkin gruptaki kıdemli ve nitelikli iş gücü kaybı ortaya çıkacak. Sosyal güvenlik sistemi açığının azaltılması için önümüzdeki dönemlerde sigorta prim oranlarının yükseltilmesi gündeme gelebilecek. Emekli olanların istihdamının devam etmesi durumunda sosyal güvenlik destekleme prim oranı yüksek olduğu için işletmelerin prim yükü artacak. Emekli olanların yeniden çalışmaya başlamalarında kayıt dışı çalışma talepleri sebebiyle kayıt dışı istihdam artacak. E Y T sebebiyle emekli olacakların işten ayrılması sebebiyle istihdam teşviklerinde kayıplar ortaya çıkabilecek. Uygulama en az bir yıl işsiz olanlardan başlamalı. Kademeli yaş düşürme ve benzeri modellerle sigortalılık süreleri dikkate alınarak E Y T emeklilik tarihleri yıllara yayılmalı. E Y T sebebiyle emekli olacaklara ödenecek kıdem tazminatları için işletmelere düşük faizli ve uzun vadeli finansman imkanı sağlanmalı. Mevcut çalışanlara emeklilik hakkı verilecekse en az sekiz haftalık ihbar süresi bildirimi getirilmeli. Sigortalılık ve prim gün sayısını tamamlayıp yaşı bekleyenlere kıdem tazminatını bir kez alınmasına yönelik düzenleme yapılmalı. E Y T sebebiyle emekli olacakların işten ayrılması sebebiyle istihdam teşviklerinde meydana gelebilecek kayıpların önlenmesi için düzenleme yapılmalı. Emekliliğe hak kazanan işçinin çalışmaya devam etmek istemesi durumunda emekli aylığı bağlanması için iş yerinden ayrılma zorunluluğu kaldırılmalı. Emekliye ayrılanların işletme ihtiyaçlarından dolayı istihdam edilebilmesi için sosyal güvenlik destekleme prim oranları düşürülmeli.
Emekli çalışanların prim ödeme gün sayısına bağlı olarak emekli aylıkları artırılarak kayıt dışı çalışma önlenmeli ifadeleri yer aldı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.